Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül. Optik paketinde düzlem ayna testinde tekrar birlikteyiz. Test dört. Şimdi K L M cismi var. Şöyle bir şey. Görüntü almanın böyle bir basit bir sorusunu yapalım istedim. Düzlem aynamız duruyor ve bunun görüntüsünü alacağız. Ne yapıyoruz? Simetri yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. üç tane kritik nokta var. Sonra noktaları birleştireceğiz. Ayna düzlemine olan dik uzaklığı düşünüyoruz. Bakın köşegen gidiyorum. Çünkü ayna köşegen, dik uzaklık bulacağım için ayna nasıl duruyorsa öyle gidiyorum. Köşegen duruyor. Köşegen gittim. Bir buçuk köşegen, bir buçuk köşegen de arkaya gittim. Şurası K noktasının görüntüsü oldu. Aynı mantıkla L. Bakın onda da bir gidiyorum. Şöyle burası da L üssü oldu. M'ye bakıyoruz. Belki aynanın düzlemini belli etmek fayda verebilir. Aynayı uzatmıyorum. Aynanın düzlemini belli ediyorum. Yani şöyle düzlemini belli ediyorum. Ayna uzamıyor. Fiziksel olarak boyutları belli. Bir buçuk, bir buçuk şöyle geldi. Burası da M noktası görüntüsü olarak. İşte o zaman noktaları birleştiriyoruz. Görüntü böyle bir şey çıkıyor. Görüntü sanaldır arkadaşlar. Onu unutmayın. Optikte her yerde geçerlidir. Yansıyan ışınların uzantıları kesişiyorsa görüntü sanaldır. Şimdi bakalım şöyle bir şey. Düzlem ayna var. Gölge soruları da çok güzel olur burada. İlk önce e, şekildeki gibi konulduğunu okuyalım. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgeyi çiziniz dendi bize. E o zaman ne olacak işte bakalım. Şimdi bir kere buradan direkt olarak giden ışınlar var. Onları bir çizelim. Şöyle üçe bir falanlı filanlı şuraya geldi bak. Şöyle bir şey oluverdi. Burayı aydınlatamıyoruz. Sonra bunun yansıyan ışınlarını düşünmek zorundasınız. Onun için pratik olarak şunu öneriyoruz. Gözün görüntüsünü alıyorsunuz. Buradan engele göre gönderiyoruz genci. Bak şöyle kesikli çizgiyle karışmasın diye yaptım. Şöyle bir şey oldu. Şurada da bu. Evet, burası tam gölge olacak. Diğer yerler yarı gölge ama bu biraz daha uzakta olduğu için daha küçük bir şey olacak. Ona da dikkat. Evet, optikte durumlar böyle arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Şimdi ha değişik bir şey. Şekle baktım ilk önce. İşte burada yatay bir düzlem var. Sonra düşey bir duvar var. Burada ölçüler verilmiş. Aynanın boyutu falan verilmiş. Böyle bir şeyler. Ondan sonra diyor ki gözlemci duvarın kaç metrelik bölümünün görüntüsünü görebilir demiş. Ben hemen burada yansımayla oluşan üçgenler sayesinde ne yapacağım? İşte şeyi bulacağım. Benzerlikten bulmayı düşünüyorum. Şimdi bakın. Burası kaç? sıfır nokta beş. Burası kaç? Şuraya baktığımız zaman bir buçuk. Yani bire üç. O zaman bire üç. Yani şu boyut üç metre oldu. üç metre. Tekrar ediyorum. Bak iki tane benzer üçgen var. Çünkü açıları aynı. Bunlar aynı olmak zorunda ya. doksanlar aynı. O zaman bunlar da aynı. O zaman benzerlik kullanabilirim. bire üç oldu. sıfır nokta beşe bir buçuk. O zaman burası da bire üç oldu. üç metre. Ama duvarda gördüğüm yeri henüz bulmadım. Şimdi diğer tarafa bakıyorum. Bunu düz çizgiyle yapacağım. Bunda da böyle yaptım şimdi.
Burada ne var? bire birlik bir durum var. Burada da bire o zaman birlik oluyor. Yani burası da bir olacak. bir metrede burası. Senin gördüğün yer şu ara yer. Ona dikkat. Çünkü buradan bakın şöyle baktığınız zaman şu aralığa hitap ediyoruz biz. üç metre tamamı, bir metrede burası. O zaman iki metre oldu. Güzel soruymuş ya. Yani değişik olmuş yani. Evet. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda ne var? İşte burada bir K L duvarı var. Burada bir gözlemci var. Aynaya doğru ilerleyecek. Hangi noktalara geldiğinde işte K L duvarının tamamını görür. Zaten bak bir tanesi buradan gitti geldi, sıkıntı yok. O zaman sen hani aynayı öyle bir yere koyacaksın ki hani şurayla şurayı birleştireceğiz bak. Şöyle diyelim, hani tersini de düşünebilirsin. Yani buradan böyle göndereceksin ya ucuna gelsin diye ucuna getirmeye çalışacaksın ilk an. O zaman şöyle sayayım bak, üç, altıya iki, dört. Yani üçe iki, üçe iki bir ışın lazım bana bak şöyle bir şey. Yani şurayı görebilecek ilk ışın, aynanın köşesine gelen ilk ışın bu. E ne oldu? üçe iki. O zaman üçe iki bak şimdi ne olacak? Evet, Z'ye geldiğin zaman zaten buradan giden gelir. Bir de buradan böyle L'nin ucuna gelir. Z'ye geldiğin zaman bu iş biter. Dördüncü soru da böyleymiş yani. Evet bakalım. Şimdi aynanın yaptığı açı ve görüntünün şeklini çiziniz. Bak burada iki tane yöntem var. Tamam, ben ikisini de göstereceğim. Şimdi buradan bir ilk önce klasik. Şöyle bir düze, düzlemi uzattık. Şuradan da şöyle ilerledik. Tamam mı? otuz derece var. Burası var. Burası altmış oluyor. Şimdi buna dikkat. Şimdi ben burada ben burada yatay bir çizgi çeksem. Bak şimdi şöyle yatay bir çizgi çeksem, bu şunun simetriği değil, aman ha karışmasın. Neden yatay çizgi çekiyorum? Şunu yatay diye belli edeyim de. Burada bir Z oluşturmak adına. O zaman burası ne olur? Bak şurası otuz derece olur. Ama benim şunun simetriği almam gerekiyor ya. Buradaki açı neyse aynısını alacağım. O zaman benim şöyle biraz daha yukarıya doğru bir şey çizmem lazım. Çünkü buranın altmış derece olması lazım. O zaman ben bu yatayın üstüne çıkıyorum. E şu kadar mesafenin aynısını diğer tarafta da alırsam şöyle işte oldu. E o zaman burası otuz, burası altmış olursa yatayla yaptığım açı otuz derece olur. Yani yanıtım şöyle bir şey olacak. Şöyle bir şey olacak. Benim yatayla otuz derece yaptığım yani söz konusu. Bak iki türlü gösterebilirim bunu. Burası yatay çünkü şöyle de gösterebilirim. Burasına otuz derim ya da şuraya bir tane yatay atarım. Şuraya da otuz derim yani Z'den dolayı. Bunun ikinci yolu da arkadaşlar aynanın döndürülmesi. Nasıl olacak? Bak şimdi çok havalıdır. Bu sene doğru düzgün kimseye anlatma fırsatı olamadı. Yani ama burada testte yani artık verelim. Şimdi böyle dümdüz olsaydı ne yapardın sen? Hemen görüntüyü böyle yapardın değil mi? Görüntü bu. Bu cisim, bu görüntü. Şimdi aynayı düşey konumdan bu konuma getiriyoruz ya, mesela böyle altmış derecelik bir durum oluyor ya.
Sen altmış derece bunu döndürdüğün zaman yani yansıyan ışınlar iki katı kadar sapacağından dolayı bu bu tarafa doğru yüz yirmi derece sapar. Zaten buradan şöyle sapsa doksan olacak. Şöyle bir şey olması lazım bak. Burası da otuz oluyor. Bak toplamda yüz yirmi oluyor. Ne oldu? Hemen şak diye yatayını otuz derece altına buldum. Tekrar söyleyelim. Aynayı kaç derece döndürürsen yansıyan ışınlar onun iki katı kadar sapıyor. Dolayısıyla görüntü de ayna hangi tarafa dönüyorsa o tarafa doğru yani aynı şekilde sapmayı gösterecek. Yani iki katı kadar. İki yöntem de güzeldir. İkisini de öğrenmenizi tavsiye ederim. Şimdi işte bu yüzden söylüyorum. Bazen hani doğru yapıyoruz soruyu. Doğru yaptığımız için de çözümü incelemiyoruz. Böyle şeyleri kaçırabiliyorsunuz. Mutlaka bence izleyin çözümleri. Saydam olmayan P cismi var. İşte böyle noktalar var diyor. Burada da göz var diyor. Kimi görür, kimi göremez. Yöntem şu. Hemen görüntüsünü alıyoruz. üç birime üç birim. Burada gözün görüntüsü var. Sonra burada kimi görmek istiyorsak ona doğru çizmeye başlıyoruz. Bak şimdi ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Evet, şu anda P engelledi. X gitti. X olmadı. P engelledi. Şimdi buna bakıyorum. Mesela şöyle bir şey. üçe iki, üçe yapamadım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir durum bakayım. Köşegen gideyim. O işe yaramadı. Böyle ucundan bakın aynayı kesiyor. Problem yok. Yani görüyormuşum gibi oluyor ama başka cisimlerin görüntüleri engelleyebilir. Bakın burada P üssü yani görüntü engelledi. T de gitti. Z yazık yavrum sınırlarda bile değil. Yani şöylesine yani çizeyim böyle aynayı bile kesmiyor. Çizdiğim çizgiler aynayı kesmeli. Bu görüntü olduğu anlamına yani şey yansımanın olduğu anlamına geliyor çünkü. O zaman Z'yi de e, saf dışı bırakıyoruz. Görüş alanımda bile değil. Eninde sonunda birilerini gördük. Evet yani gerçekten de Y'yi görmemiz iyi oldu. Evet. Bir kişiyi de görelim yani. Şimdi evet ne olmuş? Gene ayna döndürme ile ilgili bir soru var galiba. Bu çok popüler bir soru. Onun için biz de yaptı, yapalım dedik. Ayna bir miktar döndürüldüğünde ışın birden ikiye geliyormuş. Buradaki sorun yine aynayı çizmeye çalışmak. Çizmeyin sakın aynayı gerekmedikçe. Şimdi ne kadar yansıdığına bakıyoruz. Bu noktaları böyle birleştirdik. Şu noktada yansıma oluyor. Güzel. Burası yani yüz yirmi. İşte şöyle de yapabilirim. Burası altmış olur. Sonra yöndeş olaraktan şurayı altmış bulurum. Birinci ışından ikinci ışına dönüşüyorsun. Yani altmış derece sapma var. Ne kadar sapma oluyorsa onun yarısı kadar ayna döndürülüyor demektir. E hangi yönde sapıyorsa zaten o yönde dönüyor demektir. Artı yönde otuz derece oluyor. Evet devam edelim. Son sorumuz bu testteki. Çok güzel bir soru. Evet X cismi ile O noktası etrafında dönebilen düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Cisim ve ayna oklar yönünde kırkar derece döndürülürse cismin aynadaki görüntüsü kaç derece döner? Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Siz özellikle aynanın döndürülmesiyle ilgili olarak aynayı ne kadar döndürürseniz ışınlar onun iki katı kadar saptığı için görüntü de öyle sapar. Bunu unutmayalım. Görüntü de öyle sapar. O zaman ben burada ama cismi döndürdüğünüz zaman problem yok bak. Cismi döndürdüğünüz zaman ben hemen bunun buradan böyle bir görüntüsünü bulayım önce. Başla, e, görüntü burada.
Şimdi sen bunu bu tarafa doğru getirdin ya, mesela bunu böyle kırk derece getirdin ya. O zaman bu da bu tarafa doğru ne olacak? kırk derece gelecek. Bu birebirdir. Çünkü cismi oynatıyorum. Bak aynayı oynatmıyorum. Sen ne kadar gidersen görüntü de o kadar gider. Ama aynayı döndürmeye kalktığınız zaman o zaman iki kat oluyordu ya, ayna ne kadar dönerse görüntü de bu çember üzerinde onun iki katı kadar gidecek. O zaman bu tarafa doğru seksen derece gelecek. Toplamda ne yaptı? Bakın şöyle bir güzel yüz yirmi derece yaptı. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Cismin hareket ettirilmesi birebir tepki almanıza neden olur ama aynanın döndürülmesi o iki kattır. Alfaya iki alfa, bu yanıtı yani de yüz yirmi olarak işaretleyelim. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.